Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün Gençler'deyiz. Bugün sizinle birlikte abone hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk olarak şöyle bir durumumuza bakmak istiyorum arkadaşlar. üç haftada yetmiş bir görüntülenme, iki haftada otuz sekiz, iki haftada kırk, iki haftada on altı, bir haftada kırk, üç günde yüz üç. Bu video patlamış arkadaşlar. bin, bin görüntülemeye doğru götüreceğiz arkadaşlar bunu. Lütfen destek olalım. Like atıp yorumlara gelirseniz sevinirim. Kanalımız yüz on bir abone. İlk olarak şuradan Y T Studio'ya girelim. İzlenme sayısı yüz elli bir dakika izlenmişiz arkadaşlar. Abone sayısına değişim kırk iki dakika. kırk iki abone. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi takip kazan nokta net'e geldik. İlk olarak burada eğer kayıt olmadıysanız ve bir kere kayıt olduysanız bir dahasına olamıyorsunuz aynı maille arkadaşlar. Kayıt olmadıysanız buraya kullanıcı adınızı, Gmail'inizi, tekrar Gmail'inizi ve kendi oluşturduğunuz şifrenizi ve şifrenizi tekrar yazmanızı istiyorlar. Cinsiyetinizi seçmeyebilirsiniz ve bilgi maili almak isterseniz de alabilirsiniz, almak istemezseniz de almak istemezsiniz. Ondan sonra buraya geliyoruz arkadaşlar. Ben kendi hesabıma girip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldik şimdi sitemize ve kendi hesabıma giriş yaptım. Şurada arkadaşlar jeton yazan yerde e, oldu kaç jetonunuz varsa onu gösterir. Bu bu sitede jetonunuzu paraya da dönüştürebiliyorsunuz ve paraya dönüştürdüğünüz zaman da bakiyenizde gözüküyor. İlk olarak ücretsizdir bu site arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar buraya giriyoruz. Tıkla ve menüyü aç diyoruz. Tıkla ve görevleri yap diyoruz arkadaşlar. YouTube abone olarak ilk önce iki üç kişiye abone olarak para kazanalım. Burada yirmi dört jeton veriyor mesela arkadaşlar.
Bakalım bu sefer sayacak mı arkadaşlar? Bu sefer saydı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi dört jeton kazandınız yazıyor. yirmi dört jeton kazandıktan sonra arkadaşlar siz buraya geleceksiniz. Sayfa ve hesap ekleyeceksiniz. İnternetim çekmiyor. Ondan sonra arkadaşlar tıkla ve sayfa türünü seç diyeceksiniz. Siz mesela ne istiyorsunuz? Link Instagram takip, mikro görev, Twitter takip, YouTube yorum, YouTube dislike, YouTube beğeni, YouTube video izletme otuz saniye, YouTube izlediğin kadar kredi, YouTube izlem, izlet, abone kas, YouTube abone kasma. Siz arkadaşlar isterseniz video, videonuzu da izletip abone de kasabilirsiniz. İstemiyorsanız YouTube abone kasmaya tıklıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya e, YouTube kanal linkinizi giriyorsunuz. Burada zaten arkadaşlar ne kadar jeton verirseniz o kadar çok hızla geleceğini gösteriyor. beş on jeton mesela çok yavaş ve az sayıda gelirmiş arkadaşlar. on bir yirmi orta, yirmi bir yirmi beş yüksek hız. Ben yirmi bir yirmi beş yirmi beşi seçiyorum arkadaşlar burada. Günlük etkinlik limiti pasif yaparsanız arkadaşlar. Eğer e, mesela diyelim ki yüz, yüz limit koyarsanız o gün yüzden fazla yapamazsınız. O yüzden ben tercih etmiyorum. Şimdi buraya gösterim tercihlerini ellemiyoruz arkadaşlar. Ben robot değilim diyoruz. Bak arkadaşlar siz de direkt doğrulamaya, doğrulamayabilir. Siz de resim çıkartıp resim seçtirebilir arkadaşlar. Sonra sayfa ekleye tıklıyoruz. Ben tıklamayacağım çünkü ben burada eklemiştim. Size onu göstereyim hemen. Sayfa ve hesap ayarlarına tıklıyorum. Görmek için de arkadaşlar sayfa ve hesap ayarlarına tıklıyoruz. Buradan sonra benim niye yok hesabım burada demeyin. YouTube abone kasmaya tıklıyoruz. Ondan sonra geliyor zaten buraya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hesabımız böyle bu şekilde, gördüğünüz gibi. Buradan da çıkalım. Son kapanışımızı da yapalım. Bu videoluk bu, bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.